Affetmek. Bir lise öğretmeni bir gün derste öğrencilerine bir teklifte bulunur. Bir hayat deneyimine katılmak ister misiniz? Öğrenciler çok sevdikleri hocalarının bu teklifini tereddütsüz kabul ederler. O zaman der öğretmen, bundan sonra ne dersem yapacağınıza söz verir misiniz? Öğrenciler de bunu yaparlar. Şimdi yarınki ödevinize hazır olun. Yarın hepiniz birer plastik torba ve 5'er kilo patates getireceksiniz. 5 kilo. Öğrenciler bu işten pek bir şey anlamamışlardır ama ertesi sabah hepsinin sıralarının üzerinde evet 5'er kiloluk patates torbaları hazırdır. Kendisine meraklı gözlerle bakan öğrencilerine şöyle der öğretmen. Şimdi bugüne dek affetmeyi reddettiğiniz her kişi için bir patates alın. O kişinin adını patatesin üzerine yazıp torbanın içine koyun. Bazı öğrenciler torbalarına üçer beşer tane patates koyarken bazılarının torbası neredeyse ağzına kadar dolmuştur. Hani denir ya tabir silme diye. Öğretmen kendisine peki şimdi ne olacak der gibi bakan öğrencilerine ikinci açıklamasını yapar. Bir hafta boyunca nereye giderseniz gidin, bu torbaları yanınızda taşıyacaksınız. Yattığınız yatakta, bindiğiniz otobüste, okuldayken sıranızın üstünde hep hep ama hep yanınızda olacaklar. Aradan bir hafta geçmiş. Hocaları sınıfa girer girmez denileni yapmış olan öğrenciler şikayete başlarlar. Hocam bu kadar ağır torbayı her yere taşımak çok zor. Hocam patatesler kokmaya başladı. Vallahi insanlar tuhaf bakıyor bana artık. Hem çok sıkıldım hem de yorulduk hocam, yorulduk. Bla bla bla. Öğretmen gülümseyerek öğrencilerine şu dersi verir. Görüyorsunuz ki affetmeyerek asıl kendinizi cezalandırıyorsunuz. Kendimizi ruhumuzda ağır yükler taşımaya mahkum ediyoruz. Affetmeyi karşımızdaki kişiye bir ihsan olarak düşünüyoruz. Halbuki affetmek en başta kendimize, evet kendimize yaptığımız en büyük, en büyük bir iyiliktir.